Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Tesadüfen iki yüz altı trilyon fit küp doğal gaz buldular. Nijerya'dan ilk çağrıyı Türkiye'ye yaptı. Bakan Silva, Türkiye ile ilişkiler ve yatırım fırsatları ile ilgili Anadolu Ajansı muhabirinin sorularını yanıtladı. Nijerya'nın doğal gaz rezervlerini artırmak istediklerini belirten Silva, rezervimizi iki yüz altı trilyon fit küpten altı yüz trilyon fit küpe yükseltmek istiyoruz. Bu noktada Türk yatırımcılarını bu miktarı birlikte çıkartmaya davet ediyorum, dedi Silva. Türkiye ile Nijerya arasında sıvılaştırılmış doğal gaz alanında güçlü bir işbirliği olduğunun altını çizerek Türkiye'nin Nijerya'dan yüksek miktarda L N G ithal ettiğini söyledi. Türkiye'nin ek L N G talebi olduğunu ancak Nijerya'nın üretimde yaşadığı sıkıntılar nedeniyle söz konusu miktarı temin edemediğini anlatan Silva, Ebonyi eyaletindeki L N G üretim merkezinde tam kapasiteyle üretim yapamıyoruz. Bu nedenle de Türk hükümetinin talep ettiği ek miktarı veremiyoruz. Bu sorunu yıl sonuna kadar çözmek için çabalıyoruz. Söz konusu ek miktar için başka uluslararası L N G tedarikçileriyle de görüşüyoruz, diye konuştu. Nijerya'ya enerji alanında Türk yatırımlarını çekmek istediklerine işaret eden Silva, ülkenin özellikle gazın çıkarılması ve işlenmesi konusunda büyük fırsat sunduğunu vurguladı. Silva, ülkesinin tesadüfen petrol ararken iki yüz altı trilyon fit küp gaz keşfettiğini belirterek, burada çok yüksek miktarda gaz var. Önceden yasal mevzuat uygun olmadığı için gaz çıkarımına odaklanmamıştık. Ancak şimdi bu mümkün. Rezervimizi altı trilyon metreküpten yaklaşık altı yüz trilyon fit küpe yükseltmek istiyoruz. Bu noktada Türk yatırımcılarını bu miktarı birlikte artırmaya davet ediyorum, ifadelerini kullandı. Türk yatırımcılarını sondaj işlemleri, geri kazanma ve kuyu faaliyetlerinde yer alarak çıkarılan gaza katma değer katıp gazı tekrar Türkiye'ye ihraç etmeye çağıran Silva, şunları kaydetti: Burada yapabileceğimiz birçok şey var. Türkiye'nin teknolojik kapasitesinin farkındayız. Bu nedenle Türk yatırımcılarla Nijerya'da çalışmaya çok istekliyiz. Petrol ve doğal gaz çıkarma ve üretiminin yanı sıra altyapı çalışmalarında Türk yatırımlarını çok önemsiyoruz. Çünkü ülkemizde boru hattı ve rafineri tarafında da çok büyük eksik var. Ayrıca gazın işlenmesi, amonyak ve gübre üretiminde de burada fırsatlar var.